24 Mayıs 2024 BİM Resmi Aktüel Ürün Kataloğu. Benante bambu standlı porselen tuzluk ve biberlik 119 lira. Chef's krep tavası 169 lira. Paşabahçe Invitation oval tabak 2 adet 59 lira. Hobby Life Stormax Organizer kutu 89 lira. Benante çerezlik seti 185 lira. Paşabahçe sufle kabı çeşitleri 29,5 lira. Kumtel 5,5 litrelik fast fryer 1499 lira. Fakir 4 üründen oluşan çeyiz paketi 3499 lira. Relax bambu saplı çelik termos 629 lira. Renç dikey elektrikli süpürge 999 lira. Relax 2,5 litrelik çelik termos 499 lira. Relax bambu saplı çelik termos 549 lira. Hobby Life sızdırmaz saklama kabı 21,5 lira. Hobby Life 4 bölmeli organizer saklama kutusu 69 lira. Elinöz Rimini 5 parça oturma grubu 9999 lira. Paşabahçe İkonik kase 32,5 lira. Elinöz 3 kişilik gölgeli salıncak 7999 lira. Philips süpürge 4799 lira. Fakir Türk kahvesi makinesi 899 lira. Philips buhar kazanlı ütü 4299 lira. Nautica termos 699 lira. iPhone 12 cep telefonu 27.999 lira. Pro Smart kulaklık 349 lira. Intex Seahawk şişme bot 5499 lira. Intex Excursion şişme bot 6999 lira. Intex ayak pompası 229 lira. Intex el pompası 99 lira. Bahçe plaj şemsiyesi 599 lira. Sisus Kaanır şezlong ve sandalye 999 lira. Intex çocuk havuzu 1.68 metre 599 lira. Intex simli danıt deniz simiti 399 lira. Intex pencereli deniz yatağı 359 lira. Intex 1.14 metrelik çocuk havuzu 299 lira.
Intex 61 santimlik çocuk havuzu 249 lira. Intex desenli deniz simiti 179 lira. Intex Hacı Yatmaz 229 lira. Intex desenli yüzme yeleği 99 lira. Intex su oyuncakları 79 lira. Intex figürlü deniz gözlüğü 149 lira. Hambez erkek şortu 139 lira. Hasır görünümlü erkek ve kadın şapkası 129 lira. Bermuda kadın erkek şapkası 75 lira. Erkek deniz şortu 109 lira. Çocuk deniz şortu 99 lira. Piknik hasırı 179 lira. Şeffaf plaj çantası 165 lira. Plaj çantası 145 lira. Plaj havlusu 89 lira. Jakarlı peştemal 65 lira. Argesta parmak arası terlik 89 lira. Argesta kadın parmak arası terliği 89 lira. Argesta yüksek tabanlı çift tokalı kadın terliği 119 lira. Intex tamir kiti 20 lira. Beyaz plastik şemsiye bidonu 199 lira. North Pacific futbol topu 219 lira. Intex deniz topu 59 lira. Intex lastik desenli deniz simiti 199 lira. Intex kaplumbağa deniz yatağı 1299 lira. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.